Tekrardan merhabalar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere yeni elektrik fiyatları bayağı bir tartışma konusu oldu. Herkesin konuştuğu, yorum yaptığı bir konuya dönüştü. Ancak yeni sistem nedeniyle tarife yapısı bayağı değiştiği için de bir anlaşmazlık var. Herkes farklı farklı şeyler söylüyor, farklı farklı yorumlar var, farklı farklı fiyatlardan bahsediliyor. Ben de şuna karar verdim. Kısa kısa sorular ve kısa kısa cevaplarla ne olduğunu, ne bittiğini genel olarak geçmişte ve bugün elektrik fiyatları özelinde anlamaya çalışalım. Kısa sorular, kısa cevaplar. Bugünkü sorumuz şu olsun. Kademeli elektrik tarifesinde elektrik fatura tutarları nasıl hesaplanır? Biliyorsunuz kademeli elektrik tarifesinde Türkiye yeni geçti. Meskenler için geçerli bu. Peki meskenlerin kademeli elektrik tarifesine girenlerinin fatura tutarları nasıl hesaplanacak? Bunu görelim, bunu anlayalım. Önce şunu hatırlayalım. 1. Bizde iki tarife var enerji açısından. Tek zamanlı, çok zamanlı. Tek zamanlı tarifeye tabi bir müşteri günün hangi saatinde olursa olsun tükettiği elektrik için aynı fiyatı ödüyor. Aynı enerji bedelini ödüyor. Çok zamanlı tarifeye tabi bir mesken tüketicisi ise 3 farklı zaman dilimi için 3 farklı bedel ödüyor. Gece için en düşük bedeli, gündüz için tek zamanlıya yakın bir bedeli, puant için ise en yüksek bedeli ödüyor. Buradaki amaç gece tüketimini arttırmak. Puant yani tüketimin en yüksek olduğu, bu artık biraz değişti ama öyle varsayalım. En yüksek olduğu zamandaki tüketimi düşürerek tüketimi zamanlar arasında kaydırmak. Amaç bu. Bu nedenle de zamanlara farklı fiyatlar uygulanıyor. Mesela Aralık ayının da bir önceki yani 2021 yılının Aralık ayında görüyorsunuz tek zamanlı fiyat kilowatt saat başına 47 küsür kuruştu. Çok zamanlı fiyata baktığımızda enerji fiyatı gece için bunun yarısının dahi altında 21 kuruşluk bir fiyat var. Gündüz için buna yakın 48 kuruşluk bir fiyat var. Puant için ise 82,5 kuruşluk biraz daha yüksek bir fiyat var. Dediğim gibi amaç çok zamanlı tarifede tüketicilerin mümkünse gece tüketmelerini teşvik etmek. Peki kademeli tarifeye geçince ne oldu? Şu oldu. Tek zamanlı tarife kademelendirildi. Birinci kademe ve ikinci kademe olarak iki kademe belirlendi. Bu daha fazla kademe de olabilirdi ama şu an iki kademe. Birinci kademeye için bir fiyat uygulanacak. İkinci kademeye biraz daha yüksek ikinci bir fiyat uygulanacak. Çok zamanlı tarifede ise bir değişiklik yapılmadı. Tabii fiyatlar değişti ama bir kademelendirme yapılmadı. Yani orada gecenin birinci kademe ve ikinci kademe için ayrı fiyatı yok. Gündüzün birinci kademe ve ikinci kademe için ayrı fiyatı yok. Puantın birinci kademe ve ikinci kademe için ayrı fiyatı yok. Fiyatlar şöyle oldu. Enerji fiyatları Ocak 2022'de.
Bir tüketici tek zamanlı tarifeye tabi ise birinci kademe tüketimi için 79 kuruş kilowatt saat başına, ikinci kademe tüketimi için ise yaklaşık 135 kuruş ödeyecek. Çok zamanlı tarifeyi tercih ederse bu sefer geceleri 74 kuruş civarında, gündüzleri 137 kuruş civarında, puant zamanında ise 216 kuruş civarında kilowatt saat başına bedel ödeyecek. Burada yok birinci kademe, ikinci kademe, böyle bir ayrım yok. Nedenini tartışmıyorum burada. Peki ne oluyor? Bu bahsettiğim enerji bedeline, enerji bedeli şudur: elektriğin üretim maliyetleri artı elektriği bize satan tedarikçinin maliyetleri, satış maliyetleri. Bu ikisinin toplamıydı. Bunun üzerine 2022 yılı Ocak ayında eskiden de olduğu üzere %5'lik elektrik ve hava gazı tüketim vergisi uygulanır. Mücavir alan sınırları içerisinde olan tüketicilere. Çoğu mesken tüketicisi böyle olduğu için biz bunu %5 olarak alalım. Görüyorsunuz. Mesela tek zamanlı birinci kademe fiyatına bakalım. 79 kuruş. Bunun %5'i yaklaşık 4 kuruş. Dolayısıyla elektrik ve hava gazı tüketim vergisi dahil fiyatı ne olur birinci kademenin? 83,5 kuruş civarında. Aynısını diğerler için de yapıyoruz. Tek zamanlı ikinci kademe kullanmayacağız ama çok zamanlı içinde yapıyoruz. Yani enerji bedeline %5 ekliyoruz. Oluşan fiyatlar burada. Burada bitmiyor. Bunun üzerine bir de dağıtım bedeli ekliyoruz. Dağıtım bedeli ise az önce dedim. Enerji bedelinin üretim artı satış dedim. Dağıtım bedeli şudur. Üretilen yerden evimize elektriğin taşınmasıyla ilgili maliyetler toplamıdır. İletimi var, dağıtımı var ve bunlarla ilgili bir kısım başka faaliyetler var. Bunun toplamı. Nedir bu? Bu sabit. Kademeden kademeye değişmiyor. Gece gündüz puan da değişmiyor. Bu nedenle de 2022 yılının Ocak ayında görüyorsunuz hepsinde yaklaşık 33 kuruş. Aralıktan biraz daha yüksek. Şimdi ne yapacağım? Enerji bedeli ile elektrik ve hava gazı tüketim vergisini toplamıştım. Bunun üstüne bir de dağıtım bedeli ekleyeceğim. Mesela tek zamanlı ikinci kademede ne olacak? 141'lik enerji bedeli ve elektrik ve hava gazı tüketim vergisine 33 ekliyorum ve toplam 174 küsür kuruşluk bir bedele ulaşıyorum. Aynısını diğerler için de tek zamanlı birinci kademe ve çok zamanlıdaki 3 zaman dilimi içinde yapıyorum ve ulaşılan toplam şu. Burada tabloda görüyorsunuz. Devam edelim. Bunun üstüne son olarak ne yapıyoruz? Katma değer vergisi ekliyoruz. Katma değer vergisi de %18 elektrikte birçok üründe olduğu gibi. Yani birinci kademedeki 116'ya bunun %18'i kadar ki yaklaşık 21 kuruş katma değer vergisi ekliyoruz. Aynısını ikinci kademeye yapıyoruz. Aynısı tüketici çok zamanlı tarifi tercih etmişse onun her bir zaman için yapılıyor. Ve toplam fiyat burada.
Tek zamanlı birinci kademenin toplam fiyatı artık 137 küsür kuruş kilowatt saat başına. Bu neyi içeriyor? Enerji, dağıtım, belediye tüketim vergisi olarak bilinen elektrik ve hava gazı tüketim vergisi, katma değer vergisi. Tek zamanlı ikinci kademe ise yaklaşık 206 kuruş, 2 liradan biraz fazla. Devam edelim. Şimdi kademeler ne? Buna bakalım. Buradan itibaren çok zamanlı tarife hakkında konuşmuyorum. Çünkü bizim konumuz kademeli tarife. Kademeli tarife şu. Belli bir tüketime kadar tüketicinin belli bir tüketimine kadar bir tarife belirleniyor. Bunun üstü için, bu tüketimin üstündeki tüketim için ikinci bir daha yüksek bir tarife belirleniyor. İki kademe olduğu için. Üç kademe olsaydı, bunun örnekleri var başka yerlerde. Üçüncü kademe için ikinci kademeye uygulanan fiyattan da daha yüksek bir bedel belirlenecekti. Artan fiyatlı kademeli tarifelendirmede. Bazen düşen fiyatlı da olabilir. O da şu an için konumuz dışı. Şu an Türkiye'deki iki kademe var. Bu kademelerden birincisi günlük tüketimin 5 kWh kadar olduğu kademe. İkincisi ise bir tüketici eğer günlük 5 kWh'in üstünde enerji tüketiyorsa bu kısım için. 8 tüketiyorsa, 8 kWh tüketiyorsa ikinci 3 kWh için ikinci kademe fiyatı uygulanıyor. Az önce gördüğümüz 206'lık fiyat uygulanıyor. Tüketici 10 kWh tüketiyorsa günlük ortalama 10 eksi 5, 5 kWh için yine az önce gördüğümüz ikinci kademe fiyatı 206 uygulanıyor. Şimdi faturalar günlük kesilmez. Ortalama 30 günlük kesilir. Ama bazen 25 olur, bazen 35 olur, bazen bunların dışında dahi olur olağan dışı, olağanüstü durumlarda. Şimdi biz 30 günlük bir fatura alacaksak bu fatura günlük 5 kW çarpı 30 gün 150 kWh saatlik kısım için tek kademeli, pardon, tek zamanlının birinci kademe fiyatından faturalandırılır. Şimdi zaten konumuz tamamen tek zamanlı tarife çünkü kademelendirmeden bahsediyoruz. Yani 30 günlük faturada ilk 150 kWh saat ya da fatura 150 kWh saatin altındaysa tamamı birinci kademenin fiyatından faturalandırılacak. İkinci kademeye giren kısım yani 150 kWh saatin üstü ikinci kademeden fiyatlandırılacak ve fatura bu ikisinin toplamından oluşacak. Yani 180 kWh saatlik tüketim varsa ilk 150 kWh saat birinci kademe fiyatıyla çarpılacak, ikinci 30 kWh saat ikinci kademe fiyatıyla çarpılacak gibi. Fatura 34 günlükse bu sefer ne yapıyorum? Günlük 5'i 34 ile çarpıyorum, 170 buluyorum. Yani 170 kWh saat ve altı birinci kademeden fiyatlandırılıyor. Tüketicinin tüketimi 34 günlük tüketimi 160 kWh saat ise 160'ı birinci kademeyle çarpıyor. Fatura bu.
Tüketim 250 kWh ise 170'i birinci kademenin fiyatıyla çarpıyor. Geriye kalan 80'i ikinci kademenin fiyatıyla çarpıyor. İkisini topluyor. Fatura bu ikisinin toplamı oluyor. Örnek 30 günle çalışalım. Dağılmayalım. Ne dedik? 30 günlükse günlük 5 kWh saatin altı 5 kWh saate kadar olan kısım daha doğrusu birinci kademe. 30 günde 150 kWh saate kadar olan kısım. Bunun üstü ise ikinci kademe. Fiyatları zaten biliyoruz. Birinci kademe 137 civarında, ikinci kademe 206 kuruş civarında. Daha ya diğer bir deyişle birinci kademe kilowatt saat başına 1 lira 37 kuruş civarında, ikinci kademe kilowatt saat başına 206 kuruş civarında. Eğer tüketici 100 kilowatt saat tüketiyorsa 150'nin altı tamamı birinci kademeye giriyor. Yani bu 100 kilowatt saati toplam birim bedel, her şey dahil toplam birim bedel olan 137 kuruşla çarpıyorum. 1 lira 37 kuruşla çarpıyorum. Ve ne elde ediyorum? 137 TL. Bu tüketici artık Şubat ayından başlamak üzere eğer son 30 günlük tüketimi 30 kilowatt saat, pardon 100 kilowatt saatse 137 lira ödeyecek. Neden Şubat'tan başlamak üzere diyorum? Şundan dolayı antiparantez. Eğer fatura ocağın 20'sinde, 30'unda, 15'inde, 10'unda, 5'inde yani Ocak ayında bir yerde kesildiyse faturada Aralık'tan gelen tüketimin de olacaktır. 30 günlük fatura ocağın 20'sinde kesildiyse tüketimin 10 gün Aralık'tan geliyor. O yüzden bu 10 gün aralığın fiyatlarıyla faturalandırılacak. Sadece Ocak'taki 20 gün bu bahsettiğimiz fiyatlarla faturalandırılacak. Ancak Şubat'ın 1'inden sonra son 30 günlük fatura ya da ocağın 31'inden sonra ne olacak? Tamamen kademeli tarifenin fiyatlarıyla bahsettiğim şekilde faturalandırılacak ve 100 kWh tüketen birisi bu bedeli 137 lirayı ödeyecek. Tüketim 200 ise ne görüyorum? 200 kWh ise artık 150'yi aştım. Yani 50 kWh için 206 kuruş, 2 lira 6 kuruşluk birim bedel uygulanacak. Şöyle oluyor. İlk 150 kWh için 1 lira 37 kuruş uygulanıyor. 150 ile 1 lira 37 kuruşu çarparsam yaklaşık 206 liralık bir ödeme birinci kademe için. Bu tüketici tarafından. Geriye kalan 50 kWh saati ise ikinci kademenin fiyatıyla çarpıyorum. 206 ile çarpıyorum. Bulduğum yaklaşık 103 liralık 206 kuruşla çarparsam, yani 2 lira 6 kuruşla çarparsam bulduğum 103 liralık tutar ise ikinci kademedeki 50 kWh saatin bedeli. İkisini topluyorum. Birinci kademe, ikinci kademe. Birinci kademedeki 150 kWh saate denk gelen 206 lira. İkinci kademedeki 50 kWh saatin karşılığı olan 103 lira topluyorum. Her şey dahil, bütün vergiler dahil 309 TL civarındaki fiyata ulaşıyorum.
Tüketim 300 ise yine benzer bir şey yapıyorum. Bu sefer ilk 150 kWh yine 137 kuruş ya da 1 lira 37 kuruşla çarpıyorum. Aynı şey zaten. İlk 150 kWh için tüketici 206 lira ödüyor. Peki ikinci 150 kWh için kaç lira ödüyor? Bu 150'yi de yine 206 kuruş ya da 2 lira 6 kuruşla çarparsam yaklaşık 309 lira eder. İkinci kademedeki aynı miktarda tüketici için 309 lira ödüyor. %50 daha fazla. Birinci kademe, bakın birinci kademede de 150 tüketiyor, ikinci kademede de. Birinci kademedeki ilk 150 kWh için 206 lira ödüyor. İkinci kademedeki aynı miktarda 150 kWh için bunun %50 fazlası 309 lira ödüyor. İkisini topladığım zaman tüketici yaklaşık 300 kWh tükettiyse 30 günde 515 liralık bir faturayı artık posta kutusunda görecek. Sanırım bu kadar örnek yeterli. Bir sonraki soruda ise yine 15 dakikayı aşmayacak, mümkünse daha kısa süreli de yapmaya çalışacağım. 2022 yılının başında elektrik fiyatlarına yapılan zam oranı nedir sorusunu tartışacağız. Çünkü artık basit, en azından bu Ocak dönemi için basit tek bir zam oranı yok. Tüketim miktarına göre değişen de. Sadece tüketici grubuna gitti göre değil, tüketim miktarına göre de değişen de zam oranları oldu. Bu oranlar ne? Bunu özetlemeye çalışacağım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.